Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Oyuncak dünyasında oyun oynayacağız.
Of.
Neyse şu odunları da götüreyim şu an Mahmut abiye.
Hmm, ay. Gel vatandaş gel, odunları kesiyoruz.
Mahmut abi!
Hmm, bunlara mı şey yapacaksın, kestireceksin, düzelteceksin?
Evet Mahmut abi, evet düzelteceğim mi? Dur düş, düşüreyim.
Düzeltirim, düzeltirim. Hmm, kaç? Bu dört yüz lira.
Tamam abi Mahmut abi dur cüzdanı al abi.
iki yüz iki yüz değil mi?
Aha iki yüz yüz.
iki yüz lira. Tamam,
Mahmut abi ben bekliyorum şurada. Kaç dakika hazır olur?
on, on beş.
Tamam.
Şimdi hazırlayalım. Önce bunu alalım. Böyle. Böyle böyle keselim. Böyle kestik. Şimdi böyle. Oh, bunu da böyle böyle yaptık. Tamam. Bunu alabilirsin. Bunlar kalsın burada.
Tamam ben hemen şey yapayım.
Bunu da
Arabaya yükleyeyim.
bunu da böyle yaptık. Bunu böyle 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 oldu. Bunu, bunu da alabilirsin.
Tamam abi.
Ben şimdi hepsini aynı anda yapayım. İstersen sana bir şeyler verebilirim.
Yok gerek yok Mahmut abi ya. Ben evde yerim kendim.
Evet.
Ne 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 ne. Mahmut abi ya. Şu anda var ya işimi kurtardın sen.
Ne oldu ki?
Evde var ya odun kalmamış ya. Hepsi çürük, hepsi çürük.
Diğerlerini getirmeyecek misin?
Onları getireceğim ya. Yarın getiririm onları. Bugün bunlar beni kurtarsın. Dur bir saniye hanım arıyor abi. Efendim karıcığım. Onları da mı alayım? Mahmut abi.
Ne oldu?
E ben hanım dedi ki o on tane daha al, al gel dedi. on tane daha getireceğim yani evden.
Bir şey diyeceğim.
Buyur Mahmut abi.
Şey yapalım o zaman. Bunu yarın çocuğun getirsin. Şu an çünkü işler biraz zor. Ondan dolayı
Dur hanıma söyleyeyim o zaman. Ya yok diyor, işler çokmuş.
ben de
Tamam anlaştık. Tamam Mahmut abi yarın getirir çocuk. Ben söylerim ona.
Tamam tamam. Çocuk nasıl biri?
Ya böyle sarı, kel, gözlüklü.
Tamam. Bunu da alabilirsin.
Tamam Mahmut abi.
Bitiyor iş. beş dakikaya hazır.
Mahmut abi ya düğün var mı yakınlarda?
Düğün var ya yakınlarda. Ben görmüştüm. Bir tane Bizim hanımın, hanımın kız kardeşi.
Tanıdık mı? Evleniyor mu? Tamam söyle, beni kemençe olarak tutabilir.
Ne olarak?
Kemençeci.
He.
Ben iyi kemençe çalarım.
Tamam.
Bak göstereyim mi?
Çal bakayım. Tamam, güzel çalıyorsun. Güzel çalıyor musun?
Abi kaç tane kaldı?
Ama e, üç tane kaldı. Alabilirsin. Son iki kardeş. Şuna bakayım. Bu biraz kelek. Bunu düzeltmemiz biraz zor olabilir.
Bak. Abi düzeltebiliyorsan düzelt ya.
Bir bakayım, bunun için biraz fazla uğraşacağım. Bunu biraz iki tarafını yapmam lazım. Tamam ben biraz daha fazla beklemesi lazım burada. Biraz ses çıkabilir kardeşim çünkü bu biraz zor ya. İstersen kulağını kapat çünkü çok ses çıkar.
Allah. Ya ben alışığım ya.
Tamam, alabilir.
Düğünlerde bayağı çok ses çıkıyordu, ben hatırlıyorum.
Evet, tamam. Bak bu en basit. Ben bunu kardeşim alabilirsin.
Abi parayı verdim zaten ben zaten.
Evet.
Tam söyler.
Ha bu arada kardeşim sen biraz fazla vermişsin. dört yüz elli vermişsin. E, bu da elli lira kalan para.
Ha tamam.
Para işte.
Mahmut abi bir şey diyeceğim.
Şöyle.
Söylersin hanıma bak ara, beni arasın. Ben indirim de yaparım size.
Gerek yok, gerek yok. Tamam, ben biraz sonra ararım.
Tamam.
Zaman geçsin.
Oğlum.
Ay. Bu hanımın nedir? Numarasını vermişti benden. Tamam. Alo. Alo.
Alo buyur, buyur bey.
Yani siz şey misiniz? E, tatlıları vermek için getirdiniz. Değil mi? Mahmut Ma Mahmut benim. Hocanız belki bahsetmiştir.
Ha evet evet ben o şeyin evet tamam evet. Neden aramıştınız?
E, on tane daha getirecekmiş. Onu şu an getirebilir. Çocuğunuz mu ne vardı galiba? Çocuğunuzu getirebilir.
Ha tamam geç, şimdi gönderiyorum ben.
Tamam hadi bay bay. Düt düt.
Hmm. Anne, anne ben götürüyorum. Tamam oğlum.
Çocuk nerede kaldı ya? Bu araba sesi. Ha Çocuk, çocuk sen misin?
Evet benim.
Paran var mı?
Para verdi babam.
yüz, iki yüz yeter. Çünkü daha az diğerinden. Hatta dört yüz, dört yüz yeter.
Yine on tane getirdik biz.
Yani on tane o zaman atabilirsin şuraya.
Nereye bırakıyorum?
Bunu ben biraz hızlı yapacağım. Bir işim var diyelim. Bir, bir, bir yere uğramam lazım. Bu arada babana söyle.
Tamam.
Düğün şey yakında.
Hazırla, babamı söyleyeyim mi hazırlansın şey yapsın.
Yok bugün değil, yarın.
Hani şey, yarın mı? Tamam ben babama söylerim hazırlanır. Nerede düğün tam olarak?
Düğün güneş salonunda.
Hı, tamam. Babama söylerim güneş salonuna geliriz.
Evet, güneş salonunda.
Böyle şey yap, kaç para istiyorlar? Kaç para vereceklermiş bize? Ona göre babama söyleyeyim.
Bir, bine yakın. altı yüz altı yüz yeter.
altı yüz mü? Tamam, tam babamın istediği fiyatlarda.
Ha, altı yüz.
Tamam. Ee, sizin işler nasıl gidiyor?
Bizim işler biraz kötü. Sizden başka kimse gelmiyor.
Hmm. Neyse. Belki, bence kapat, ya kapatın yani, iflas edersiniz böyle giderse.
Bilirsin.
Sizden başkası gelmiyorsa.
Valla, valla bilmem.
Araba, araba benzini falan
Ya çok gitmiyor da biraz gidiyor.
ne kadar istiyorsunuz mesela? Araba masrafları mesela.
iki bin. Hepsine yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz, altı yüz falan.
Hmm, bence siz batacaksınız. Yani çünkü bizden başkası gelmiyor yani.
Ya bir kişi de gelmişti de. O da direkt gitti. Hiçbir şey demedi.
Tamam.
Aa bak, bunda son. Sonu yapıyorum.
Tamam.
Yanlış yaptım ya. Belki alabilirsin.
Tamam. Hadi görüşürüz Mahmut abi.
Görüşürüz.
Düğünde görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Baba baba. Efendim oğlum. Mahmut abi dedi ki şey yarın düğün var. Ya, düğün yarınmış güneş salonunda. altı bin lira altı yüz lira mı ne verecekler? Tamam oğlum. Yarın gideriz, sen gelecek mi? Geleceğim tabii baba. Neyse. Ee, <laughs> Ne yapsak ki? Neyse ben akort yapayım. Oğlum gel hazırlan. Gidiyoruz şeye. Hmm. Mahmut abi! Mahmut abi!
Ay, dükkanı kapatıyordum ben de ya.
Ha, tamam. Mahmut abi ben hazırım. Burada altı yüz liraymış tamam.
Düğün yarın yarın. Daha yatacağız kalkacağız.
Mahmut abi bir şey diyeceğim. Ha şey para konusunu konuşmaya geldim ben.
Ne oldu? He.
Ya bir şey diyeceğim. Pa
Telefonu şarja koydun mu?
Neyse keseriz keseriz. Keseriz.
Ne oldu, ne diyeceksin?
Para konusu ya bin lira yapak mı ya?
Neden?
Ya altı yüz çok az.
Tamam sekiz yüz yapalım ben.
altı yüz altı yüz. Ay
Benim bin. Benim şeyler battı, ondan dolayı sekiz yüz.
Tamam sekiz yüz abi. Tamam görüşürüz yarın.
Hadi görüşürüz. Ben de yatacağım.
Neyse ben de akort çalışması yapayım.
Ben de
Bence bu güzel ya. Ya da bu. Ruv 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 ruv. Ya bu çok kötü ben.
Ay.
Bu güzel. Riv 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 riv.
Ben de üstüme giyineyim. Düğün vardı yarın.
Saati, saat kaç? Ha üç. Riv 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 riv.
Üstüme de giyindim.
Neyse şu şu akort çalışmalarında şu kolu değiştireyim.
Ya, ya düğüne biraz varmış. Benim akıl ben bir tık daha olacağım.
Oğlum sen gelme bu düğüne.
Hmm.
Neden baba ya? Gelme sen gelme. Tamam baba.
Ben de
Sen evde annenle otur.
ben de Kazım abiyi bekliyorum. Ay Kazım. İşte çocuk. Hadi gel diyor ya.
Üstümü giy. Tamam.
Ay düğün sonra.
Düt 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 düt. Mahmut abi.
Ee, gel.
Geldim.
Gel gidelim yakında zaten.
Tamam.
Aa bak burada güneş düğün salonu yazıyor.
Ha, tamam. Şöyle park edelim.
Hani
Mahmut abi ben içeri giriyorum direkt.
Ben de giriyorum.
Tamam Mahmut abi ben burada bekliyorum.
Sen kimsin?
Beni dansöz olarak çağırdılar.
Ee, bakın ne hareket yapıyorsun. Göster bakayım. Oo ben onu yapamam.
Riv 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 riv
Tamam tamam. Bu da benim tipimden ha.
Oy uşağım sen nerelisin?
Ben Rizeliyim.
Ben de Trabzonluyum.
Neyse haydi hadi. Gelinle damat gelecek galiba. Biz de yeni, biz de biz de oturalım. Buraya masalar yapmışlar. Bak.
Tamam ben buraya oturuyorum.
Ben de buraya oturacağım. Dur ayaklarımı uzatayım. Sen otur buraya.
Şimdi gelinim damat gelsin.
Şimdi
Gelinle damat geliyor. Alkış.
Şimdi
Abi bu kim ya? Abi bu kim?
Ee, şey ben bunu kemençeci olarak çağırdım.
He, güzel çalıyor mu? Çal bakayım.
Rib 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 rib.
Tamam.
Tamam,
Bu arada abi bir şey diyeceğim, oraya biz oturacağız burada.
Tamam oturun siz. Ben bu zaten ayakta kaldım.
Aynen. Ay düştüm. Biz de oturalım. Sen de hiç konuşmuyorsun ya, konuş.
Ee eşim ne yapıyorsun? Bu şey.
Bugün günlerden neydi ya?
Neyse.
Oturalım.
Şimdi.
Ee, şimdi düğün başlıyor sayın seyirciler. Şimdi hemen soralım çiftimize. Sen, sen, sen sana diyorum.
Ben mi?
Evet sen.
Evet.
Sen Mehmet'le eş olmayı kabul ediyor musun?
Evet.
O zaman sana soralım Mehmet. Mehmet, sen de Çilek'le eş olmayı kabul ediyor musun?
Evet.
Tamam. Şimdi sizi siz
Şimdi bana devletin verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Dansöz abi bir dans yap da şenlenelim.
Oh dance dance dance, you more ass ass ass, it will go.
Abi ne yapıyorsun?
Neyse. Sen çal çal hadi. Rib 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 rib.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu be. Rib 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 rib.
Çilek.
Hadi.
Çekelim hadi alaya. Herkes alaya.
Herkes alaya. Dur, ortaya geldim.
Herkes alaya.
Ben ortadayım hadi. Rib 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 rib.
Ve düğün sona erdi. Herkes evine gidebilir.
Tamam.
Bay bay. Ben gidiyorum.
Aa, takı yapmayı unuttuk.
Evet arkadaşlar, takı bir dakika ben tak, takımı hazırlayayım hemen.
Ben benim takım var.
Evet.
Hemen gelinimizi çağırıyoruz.
Evet, ben size tam on beş on beş kilogram altın.
Çok teşekkür ederim, ben bunu alıyorum. Ben kızım sana ne aldım? Para. Bende para var, altın alamadım. Durumundan dolayı kaç para? Sana iki bin T L aldım.
Ee, gelinin gelinin kardeş gelinin eniştesinden iki bin T L.
Alabilirsiniz. Düğün bu sefer sona erdi. Her evet.
Be, ben, ben de vereceğim, ben de. Ben de gelinin kemençecisi olarak beş bin T L.
Oo!
Ve düğün sona ermiştir.
Herkes evine.
Görüşürüz. Ben paramı alayım, ben paramı alayım.
He doğru. Size iki bin, ay bin dansöze dansöz.
Bana da para lütfen.
Sana iki bin. Çünkü sen daha böyle hareket ediyorsun. Al.
Tamam.
Tamam aldım. Hadi herkes, herkes evine gidebilir. Hadi biz gidiyoruz. İyi şeyler size. Ne yapacaksınız? Ben de evime gidiyorum. Hadi ikiniz hızlı gidin.
Ben de evime gideyim. Biz burayı temizleyek kanka. Mahmut abi, biz buraları temizleyek.
Yok be onlar temizler. Hadi hadi. Biz arabamızla gidelim.
Tamam gidelim.
Ben gidiyorum.
Hmm, neyse ben de.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Arkadaşlar.
Abone ol.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Önünden çıkacağım mı artık Batman? Bye bye.